Herkese selamlar. Ben Atakhan Gençay. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Samsung'un orta segment modellerinden bir tanesi olan Samsung Galaxy A51'in kutu açılışını ve detaylı incelemesini gerçekleştireceğiz. Bu cihaz için hem kutu açılışını hem detaylı incelemesini hem kamera performansının hepsini tek bir videoda sizlerle beraber paylaşacağım arkadaşlar. Umarım bu videoyu beğenirsiniz. İsterseniz kameramızın açısını değiştirelim ve Samsung Galaxy A51 bize neler sunacak sizlerle beraber bunu görmüş olalım. Evet arkadaşlar, kameramızın açısını değiştirdik ve sizlerle beraber Samsung Galaxy A51'in ilk önce kutusunu inceleyeceğiz. Ardından kutu içeriğine bakacağız ve teknik özelliklere bu şekilde ilerlemeye devam edeceğiz. Arkadaşlar, kutu tasarımı ile ilgili aslında baktığımız zaman çok söylenecek bir şey yok. Samsung'un giriş seviyesiyle orta segmentteki bütün cihazlarında neredeyse aynı kutu tasarımıyla karşımıza çıkıyor. Peki inceden bir değinecek olursak bu kutu tasarımı Samsung Galaxy A51'de bize neler sunuyor? Cihazın şu an kutusunun ön yüzeyini görüyorsunuz. Ön yüzeyine baktığımız zaman sağ köşede Samsung Türkiye garantili olduğu ibaresine ait bir bandrol, sol köşede Samsung markasını, kutunun aşağı kısmına doğru şu yüzeyde Samsung Galaxy A51'in logosunu ve kutunun ön yüzeyini kaplayan Samsung Galaxy A51'in resmini görüyorsunuz. Bu resimle ilgili şöyle renkli detayların kullanılması gayet hoş ve güzel duruyor. Bunu söyledikten sonra isterseniz yavaştan kutumuzu açmaya başlayalım. Bakalım kutunun içeriğinden bizleri neler karşılayacak. Şöyle biraz yavaştan açıldı. Evet, kutumuzun üst kısmını şöyle kenara bırakalım. Hatta kenara bırakmadan önce şu alt kısımda yer alan her zaman alışık olduğumuz Samsung zarfını beraber karşılayalım. Arkadaşlar, bu zarfta da şöyle bir şey var. Samsung Galaxy A51 modellerinde herhangi bir kılıf kutunun içerisinden çıkmıyor. Üzülerek bunu sizlere söyleyeyim. Bu zarfın içerisinde de şöyle göstermek gerekirse kullanım kılavuzları ve garanti belgesi bizleri karşılıyor. Bu iki tane evrak için kocaman zarfa gerek var mıydı? Bu da bir soru işareti. Onun yerine güzel bir kılıf da bu zarfa konulabilirdi. Zarfın arkasında ise arkadaşlar sim kart alanındaki tepsiyi almamız, yani sim kart kısmını açmamız için gerekli olan sim kart iğnesini görüyorsunuz. Bunun da bilgisini verdikten sonra zarfımızı kutumuza geri koyalım ve kutunun geri kalanında bizleri neler karşılayacak sizlerle beraber bunu görmüş olalım. Arkadaşlar, ilk öncelikli olarak bizi telefonumuz karşılıyor. Telefonumuzu hemen böyle kutunun üzerine koyalım ve kutunun içeriğinde daha neler var bunları sizlerle beraber görelim. Ardından da detaylı bir şekilde bu Samsung Galaxy A51 modeli bizlere neler sunacak bakalım. Arkadaşlar, ilk önce şarj başlığı ile ilgili başlamak istiyorum. Bu cihaz 15 wattlık şarj desteğine sahip, hızlı şarj teknolojisi bulunuyor. Bu başlıkta da hızlı şarjın bulunduğunu sizlere söyleyebilirim. Değerlerden bahsedecek olursak da 5 volt 2 amper, 9 volt 1.67 amperlik bir çıkış desteğini bizlere sunuyor. Gelelim cihazımızın USB kablosuna ve kulaklığına. İlk önce kulaklığına bakmak istiyorum. Çünkü biliyorsunuz Samsung'un orta segment ve giriş segmentinde sevmediğim özelliklerinden biri, evet kutudan kulaklık çıkıyor. Bu güzel bir şey ama en azından da biraz daha kaliteli bir kulaklık tercih edilebilirdi. Ama Samsung buna herhalde kulak tıkıyor. Herkes tarafından bu isteği görmezden geliyor diyebiliriz. Peki bu kulaklık nasıl diye soracak olursanız, standart yine ilk giriş seviyesinde bulunan silikonsuz düz yapıya sahip olan Samsung kulaklığı görüyorsunuz. Cihazımız siyah renk olduğu için kutunun içerisinden çıkan aksesuarlar da yine aynı şekilde ona uyumlu olsun diye siyah renk olarak tercih edilmiş. Diğer renklerde ise içerisinden aksesuarlar beyaz renk olarak karşımıza çıkıyor. Son olarak USB kablomuza değinecek olursak arkadaşlar, her iki tarafında tip C olmasını isterdim ama bu tarafın bir tanesi tip A, diğer tarafı ise tip C. Bu kabloyla da beraber hem veri aktarımlarını sağlayabiliyoruz hem de telefonumuzu hızlı bir şekilde şarj ediyoruz arkadaşlar. Bunun da bilgisini vermiş olayım sizlere ve isterseniz yavaştan telefonumuza geçelim. Arkadaşlar telefonumuzu açmadan önce şöyle bir şey söylemek istiyorum. Cihazın kutusunda herhangi bir kılıfın olmadığını söylemiştim ama cihazın üzerine ekran koruyucu takılı bir şekilde cihaz kutudan çıkıyor. Bunun da bilgisini vermiş olayım. Bu bizim için artı bir avantaj. Böyle telefonlar ilk çıktıkları zaman diliminde hemen ekran koruyucuları bulunamayabiliyor. Hatta kılıfları da bulunamayabiliyor. Ama en azından ekran kısmında küçük de olsa bir koruyucu özelliğe sahip olan bu ekran koruyucuyu telefonumuzda hazır halde bulabiliyoruz. Arkadaşlar şöyle bir şey de söylemek istiyorum. Bu ekran koruyucuyu eğer ki telefonumu çok düşürmüyorum, çok aşırı darbelere maruz kalmıyor diyorsanız uzun bir süre kullanmanızı tavsiye ederim. Bunun da sebebi şu, biliyorsunuz ki bu cihazda da diğer kardeşlerinde olduğu gibi ekranı gömülü bir parmak izi sensörü bizleri karşılıyor. Bu parmak izi sensörünün de daha hızlı ve aktif çalışmasını sağlayan bir ekran koruyucu bu. Bu ekran koruyucuyu çıkarıp biraz daha kalın ekran koruyucular taktığımız zaman da ister istemez ekran izinin performansında değişiklikler söz konusu olabiliyor. Bunun da bilgisini vermiş olayım sizlere. Ve isterseniz cihazımızın tasarımına geçelim. Tasarımsal açıdan bu cihaz bizlere neler sunuyor? Ardından da diğer özelliklerine yavaştan başlamış oluruz. Arkadaşlar cihazımızın ekranı ile ilgili başlayacak olursak 6.5 inçlik ekrana sahip bir cihazla karşımızdayız. 6.5 inçlik ekrana sahip olan bu cihaz Super AMOLED 1080'e 2400 piksel çözünürlüğünde Full HD Plus 405 ppi değerine sahip. Bunun bilgisini sizlere vereyim. Ekran tazeleme oranı olarak da 60 Hz'lik bir ekran tazeleme oranı bizlere sunuyor. Bununla beraber arkadaşlar ekran gövde oranını dediğimiz şu ölçüye bakacak olursak da %87.3'lük bir ekran gövde oranına sahip. Gorilla Glass 3 Camla beraber cihazımız korunmuş oluyor. Bu fiyat aralığında bu segmentte cihazımızın en azından Gorilla Glass 5 ile korunmasını ben kendi adıma isterdim. Bunun da bilgisini verdikten sonra isterseniz cihazımızın arka kısmına geçelim. Arkadaşlar, cihazımızın arkasında sol üst köşede bizi dörtlü bir kamera sistemi karşılıyor. Kameralara şimdi detaylı bir şekilde değinmiyorum. Kamera detaylarına geldiğimde hem fotoğraf örneklerine hem video örneklerine hem de bu dörtlü kamera bizlere neler sunuyor en ince ayrıntısına kadar sizlerle bakmaya devam edeceğiz. Şimdi biz cihazın arka tasarımıyla devam edelim. Sol köşede dörtlü bir kamera sisteminin bulunduğunu söylemiştik. Bununla beraber şöyle, umarım videoda detaylı bir şekilde gözüküyordur. Şurada prizma desenine benzer böyle renk kırılımlarının olduğu bir şekli göreceksiniz. Bu şekilden dolayı da zaten cihazımızın renklerinde prizma siyahı, prizma beyazı ve prizma pembesi olarak 3 renk adlandırılıyor. Bunun da bilgisini vermiş olayım sizlere. Benim bu renkler arasında en hoşuma giden renk siyah renk oldu arkadaşlar. Cihazı daha üst segment bir cihaz gibi gösteriyor. Hem de daha şık duruyor. Bunu en azından kendi görüşüm olarak sizlere söylemiş olayım. Bununla beraber cihazımızın arka kısmının alt tarafına doğru yaklaştığımızda da Samsung logosunu görüyoruz. Peki ön kısımdan ve arka kısımdan bahsettikten sonra cihazımızın tasarımsal açıdan özelliklerinden olan alt kısmı da bir yavaştan değinelim. Arkadaşlar, cihazımızın alt kısmında sağ köşeye baktığımız zaman hoparlör ızgarasını, hemen onun yanında mikrofonumuzu, tam ortaya konumlandırılan Type-C girişimizi, sol tarafına baktığımız zaman da 3.5 mm'lik jack girişinin olduğunu sizlerle beraber görmüş oluyoruz. Son olarak da üst kısma ve köşelere yavaştan bakmaya başlayalım. Arkadaşlar, üst kısımda herhangi bir giriş ya da herhangi bir fonksiyonel özellik yok. Sadece sol tarafa doğru bir mikrofonun konumlandırıldığını sizlerle beraber görmüş olduk. Cihazımızın yan tarafına geçtiğimiz zaman yan tarafta, yani sağ tarafta arkadaşlar bizi 3 tane tuş karşılıyor. Bunlardan altta bulunan tuşumuz açma ve kapama özelliklerinde bize yardımcı oluyor. Üst kısımdaki tuşlarda ses açma ve ses kısma konusunda bizlere yardımcı oluyor. Arkadaşlar, sol kısma geldiğimiz zaman da herhangi bir tuş yok. Sadece sol üst köşede bir adet sim kart giriş yerinin bulunduğunu görüyoruz. Sim kart giriş yerinden bahsederken bu telefonumuzda çift sim kart desteği var. Aynı anda bu telefona iki tane sim kart ve bir tane hafıza kartını da takabiliyoruz. Bunun da bilgisini vermiş olayım. Tasarımsal özellikleri bitirmeden önce arka kısma bir geri dönelim. Şu detayı da atlamak istemiyorum. Ön kısımda Gorilla Glass 3 teknolojisine sahip bir camla korunduğunu söylemiştim. Ama cihazımızın arkası ve köşeleri, yani çerçevesi plastik arkadaşlar. Arka kısım cam gibi gözüküyor ama hem arka kısım hem de yan kısım tamamıyla plastik. Bunun da bilgisini verdikten sonra yavaştan telefonumuzu açalım. Arkadaşlar, telefonumuzu Yaklaşık bir 5 dakika önce tekrar kurmuştum. Kurma sebebim de az önceki çektiğim videoda bir teknik hata meydana geldi. O sebepten dolayı o videoyu kullanamayacağım için yeniden bu videoyu çekiyorum. O yüzden cihazda parmak izi sensörü aktif. Yani parmak izi vesaireyi az önce tanımlamıştım. Şimdi sizlere bu parmak izi sensörünün nasıl çalıştığını da bu videoda daha detaylı göstermeye çalışacağım. Bunun da bilgisini vereyim. Arkadaşlar, cihazımız açılırken isterseniz yavaştan teknik özelliklerden de bahsetmeye başlayalım. Cihazımızda 6 GB RAM ve 128 GB hafıza seçenekleri mevcut. Bunu söylemiş olayım sizlere. Ayrıyetten de cihazımızda 8 çekirdekli 64 bit 10 nanometre teknolojisiyle üretilmiş Samsung Exynos 7. seri 9611 Yonga setinin de bulunduğunu sizlere söylemiş olayım. Bununla beraber de arkadaşlar cihazımız kutudan çıktığı zaman Android 10 One UI 2 arayüzüyle beraber karşımıza çıkıyor. Menüler arasında geçiş yapmadan önce bildirim çubuğuna dönmek istiyorum. Bildirim çubuğunda da size birkaç detaydan bahsetmek istiyorum. İlk önce şurada Wi-Fi'yi görüyorsunuz. Wi-Fi 5 teknolojisi bu cihazda bizlere sunuluyor. Ayrıyeten de Bluetooth konusunda da Bluetooth 5 teknolojisi yine bizlere destek veriyor. Bununla beraber arkadaşlar şu kısımda bakacak olursak biliyorsunuz Samsung'un DeX dediğimiz moduyla beraber şurada Windows'a bağla gibi seçenekleri var. Buradan QR kod tarayabiliyoruz. Mavi ışık filtresiyle okuma vesaire bir şeyler yaparken gözlerimizi yormamızı engelleyebiliyoruz. Diğer sayfaya geçtiğimiz zaman da NFC teknolojisinin bu cihazda mevcut olduğunu görüyoruz. Şurada H aydınlatma var. Bu H aydınlatmanın da bize neler sunduğunu daha detaylı bir şekilde ilerleyen zamanlarda sizlere göstereceğim arkadaşlar. Ve burada Samsung'da ve her model telefonda çok sevdiğim özelliklerinden biri olan karanlık mod bizleri karşılıyor. Hemen telefonumuzu ilk önce karanlık moda alalım ve menüler arasında geçiş yapmaya başlayalım. Arkadaşlar cihazın dokunma hassasiyeti gayet iyi. Bu Samsung One UI arayüzünde benim hoşuma giden özelliklerinden bir tanesi de hem sade olması hem de şöyle büyük simgeler kullanması. Bu büyük simgeler beni gayet etkiliyor. Bunun da sebebi her aradığımı hemen bulabiliyorum. Bu da gayet hoş ve güzel duruyor. Bunu da söyledikten sonra arkadaşlar isterseniz şöyle bir kameraya yavaştan geçiş sağlayalım. Kamera özelliklerine gelmeden önce şöyle sizlerle beraber bir iki fotoğraf çekelim. Bakalım bu fotoğraflar hakkında yorumlarınız neler olacak. Şöyle biraz duralım. Evet. İlk fotoğrafımızı bu şekilde çektik. Bunu geniş açılı yapalım. Geniş açılı da şöyle bir fotoğrafımızı çekelim. Bunu da aynı şekilde çektik.
Şimdi arkadaşlar şuradan ayarlar kısmına sizlerle beraber tıklayalım ve şuradan video kısmına bir giriş sağlayalım. Evet arkadaşlar, şu an Samsung Galaxy A51'in arka kamerasından sizlere detaylı bir şekilde arka kameranın video performansını göstereceğim. Şu an az önce burada cihazımızın kutu açılışını ve incelemesini gerçekleştirdik. Şurada aynadan beni görüyorsunuz. Şurada aldığım notlar, bu tarafta telefonumuz ve kutu içeriği, burada da videolarımızı çekmek için bize yardımcı olan ekipman arkadaşları görüyorsunuz. Şurada da videolarımızı çektiğimiz XS Max'i de burada görmüş oldunuz arkadaşlar. Şimdi yavaştan şöyle kalkalım. Odanın içerisinde bir tur atalım ve video performansını bu şekilde daha detaylı görmüş olalım. Şu an arkadaşlar şöyle bir lamba aydınlatma konusunda masanın üzerinde bizlere yardımcı oldu. Şöyle güneş ışığı şu an odaya aşırı bir derecede vuruyor. Balkona doğru bir ilerleyelim. Evet. Şu an dışarıdayız. Güneş çok fazla şekilde balkona vuruyor. Bu sebepten dolayı bakalım HDR burada nasıl bize bir yardımcı olacak görmüş olalım. Evet. İsterseniz şuradan geri çıkalım ve arka kısma geçip yavaştan bu kameralar bizlere neler sunuyor sizlerle beraber bunları görmüş olalım. Arkadaşlar cihazımızda 48 megapiksellik ana kamera bizleri karşılıyor. 48 megapiksellik ana kameramız f2.0 diyafram açıklığına sahip. Az önce de söylemiş olduğum gibi bu kamerayla beraber 4K 30 FPS videolar çekebiliyorsunuz. 48 megapiksel sensörü aktif etmediğimiz zaman da 12 megapiksellik görüntüleri bu telefonda çekebiliyorsunuz. Hatta şöyle bir şeyden bahsetmek istiyorum. Fotoğraf örneklerinde de sizler de bunları belki detaylı bir şekilde göreceksiniz ama bu cihazı 48 megapikselden çok 12 megapikselde kullanmayı en azından daha çok tercih edeceğinizi düşünüyorum. Çünkü ben bu konuda bu tercihte bulunuyorum. Bunun da sebebi hem 48 megapikselde çektiğiniz fotoğraflarda daha yüksek bir alan kaplıyor hem de 12 megapikselle bazı detaylar haricinde size çok büyük bir fark sunmuyor. Bunun da bilgisini verdikten sonra isterseniz ikinci kameramıza geçelim. İkinci kameramızda arkadaşlar 12 megapiksellik f2.2 diyafram açıklığına sahip olan kameramız. Bu kameramızla da sizlerle beraber geniş açılı fotoğrafları güzel bir şekilde çekmemize imkan sağlıyor. Üçüncü kameramıza geçelim. Üçüncü kameramızda arkadaşlar 5 megapiksellik f2.4 diyafram açıklığına sahip. Bu kameramızda ise arkadaşlar makro sensöre sahip. Bu sensörle beraber de arkadaşlar güzel ve detaylı fotoğraflar çekebiliyoruz. Son kameramıza gelecek olursak arkadaşlar son kameramızda 5 megapiksel çözünürlüğüne sahip f2.2 diyafram açıklığında. Bu kameramızda derinlik algısı yani bokeh efektini bizlere en güzel şekilde Kullanmamızı sağlıyor. Bunun da bilgisini verdikten sonra isterseniz biraz da ön kameraya değinelim. Ön kameramız arkadaşlar 32 megapiksellik çözünürlüğünde ve f2.2 diyafram açıklığına sahip. Ön kameramızla beraber yüz tanıma, portre modu gibi özellikleri de bu cihaz bizlere sunuyor. Bununla beraber de 4K 30 FPS videolar çekmek istediğimiz zaman da ön kamerada da bu işlemi gerçekleştirebiliyoruz. Bunları da söyledikten sonra arkadaşlar isterseniz şimdi cihazımızın parmak izi nasıl çalışıyor bunları sizlerle beraber görelim. Az önce de söylediğim gibi cihazımıza parmak izini daha önceden tanımlatmıştım. Peki bu parmak izi sensörü nasıl çalışıyor ve bize nasıl bir deneyim yaşatacak, bunu sizlerle beraber test etmeye başlayalım. Evet, şu an parmak izi sensörünü okuttum. Bir daha deneyelim. Arkadaşlar çok hızlı çalıştığını söyleyemem ama çok yavaş da diyemem. Segmentine göre orta düzeyde çalışıyor ama daha iyi olabilir miydi? Evet, daha iyi olabilirdi. Bunu da söyleyebilirim. Tekrar sizlerle beraber deniyorum. Sizler de hızını benimle beraber görmüş olun. Evet, parmak izi sensörü de bu şekilde çalışıyor arkadaşlar. Cihazımızın incelemesine isterseniz batarya ile devam edelim. Batarya kısmına baktığımız zaman da arkadaşlar bu cihazda 4000 amperlik bir batarya desteği bizi karşılıyor. Bu cihazın kutu açılışında, daha doğrusu az önce size şarj başlığından da bahsederken 15 wattlık hızlı şarj desteğini sunduğunu söylemiştim. 15 wattlık hızlı şarj desteğiyle beraber arkadaşlar cihazımızı kısa sürede %100'e ulaştırabiliyorsunuz. Yaklaşık 1 saat 15 dakika ile 1 saat 30 dakika, yani 1,5 saat zaman diliminde cihazınızı sıfırdan %100'e ulaştırabiliyorsunuz. Bunun da bilgisini vermiş olayım. Bu cihazda arkadaşlar kablosuz şarj desteği bulunmuyor. Arkasının plastik olmasından da anlayacağınız gibi. Bununla beraber de rakamsal değerlere bakacak olursak 4000 amperlik bataryamız %100 olduğunda ve biz bunu şarjdan çıkardığımızda bu telefon bizlere 32 saatlik konuşma süresi, 20 saatlik video izleme süresi, 87 saatte müzik dinleme süresi sunuyor arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Samsung Galaxy A51'i kutusundan çıkardık. Detaylı incelemeler gerçekleştirdik ve bu cihaz bize neler sunuyor yakından bakmış olduk. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Benim düşüncemi soracak olursanız bugünkü fiyat aralığından bahsediyorum. Bugün bu cihazı videosunu çektiğimde tarih 21 Mayıs ve biliyorsunuz kısa bir süre önce de bu cihazlara bir zam geldi. Zamdan sonra da bu cihazın ortalama satış fiyatı online platformlarda 3000 ile 3200 lira arasında değişiyor. Peki 3000 ve 3200 lira arasında değişen bu fiyata sahip olan cep telefonu alınır mı sorusunun cevabı da arkadaşlar bu fiyat aralığındayken ilk tercihler arasında yer almaz. Bunu da size söylemiş olayım. Hem Gorilla Glass 3 kullanıyor olması, hem arka ve çerçevesinin plastik olması, bununla beraber 48 megapikselin bize sunduğu fotoğraf örneklerini de görmüştünüz. O örneklerden daha da güzel fotoğraf çeken model ve rakiplerinin olması ve bununla beraber de daha artı birçok seçenek var. Bu seçeneklerden dolayı ilk tercih edeceğim cihazlar arasında yer almıyor. Şunu söylemeden de videoyu bitirmek istemiyorum. 6,5 inç olmasına rağmen cihaz elde çok iyi duruyor. Yani tasarımsal açıdan soracak olursanız tercih edebileceğim ilk telefonlardan bir tanesi olabilir. Yani fonksiyonel özellikleri ve donanım özelliklerini saymayacaksak, çünkü ekranıyla beraber kameranın konumlandırılması, elde duruş hissiyatı ve ağırlığı bakımından bakacak olursak cihaz hemen kendini ilk sırada tercih edilebilecek bir hale getiriyor. Ama cihazın donanımsal açıdan özelliklerine bakmaya başladığımızda, daha detaya indiğimizde de maalesef rakipleriyle çok yarışabilecek düzeyde performansları bizlere sunmuyor. Bunun da bilgisini vermiş olayım. Ama tabii ki sizin düşünceleriniz hepsinden daha önemli. Bu telefonla ilgili ne düşünüyorsanız bununla ilgili de düşüncelerinizi paylaşmanızı, hatta kullananlar varsa sizlerin de deneyimlerini yorum kısmında paylaşmanızı rica ediyorum arkadaşlar. İsterseniz şimdi tekrar kameramızın açısını değiştirelim ve bu telefon bize neler sundu ve bununla ilgili son düşüncelerimizi paylaşıp videomuzu sonlandıralım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Samsung Galaxy A51'i kutusundan çıkardık, inceledik. Fiyatına göre performanslarının bize neler sunduğuna baktık ve kameradaki video, fotoğraf örneklerini sizlerle beraber inceledik. Umarım bu video bu cihazı tercih etmek isteyenler için hem bir fikir hem de akıllarındaki soru işaretlerini gidermek için de bir cevap olmuştur. Arkadaşlar, her videonun sonunda söylediğim gibi eğer bu ürettiğim videoyu da beğendiyseniz ve kanalımda ürettiğim diğer içerikleri de beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bu sayede daha büyük bir aile olabileceğimizi de aklınızdan çıkarmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.